Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Spotify Premium iptal etme, Spotify Premium üyeliği nasıl iptal edilir bunu göstereceğiz. Premium üyeliğinizi iptal etmek oldukça kolaydır. İşte adım adım nasıl yapabileceğimiz. Bilgisayar üzerinden ya da mobilden hesabımıza kullanıcı adımız ve şifremizle giriş yapıyoruz. Ana sayfaya geldik. Sol üst köşede profil resminizin üzerine gelin ve açılan menüden ayarlar ve gizlilik seçeneğini seçin. En üstte hesap, kullanıcı adı, fatura tıklıyoruz. Bu menüden planı yönet seçeneğini seçeceğiz. Planımız Premium bireysel, tıklıyoruz. Planımız üçüncü ayın on dördü iki bin yirmi beş tarihinde otomatik olarak yenilenecek. Otomatik olarak yenilenmemesi için karşımıza çıkan ekranda Premium'u iptal et veya aboneliği iptal et butonunu göreceksiniz. Bu butona tıklayın. Aşağı doğru geliyoruz. Üyeliği iptal et seçeneği. İptal tarihi ile ilgili üyeliğiniz mevcut fatura döneminizin sonunda sona erecektir. Genellikle iptal sonrası ücret iadesi yapılmaz ancak bazı durumlarda müşteri hizmetleriyle iletişime geçerek iade talebinde bulunabilirsiniz. Eğer üyeliğinizi bir üçüncü taraf uygulama Google Play Store veya App Store üzerinden almışsanız iptal işlemini o platform üzerinden yapmanız gerekebilir. Aile paketi, eğer bir aile paketinin parçasıysanız aile yöneticisiyle iletişime geçerek üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. İptal işlemi sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız Spotify'ın müşteri hizmetleriyle iletişime geçebilirsiniz. Spotify Premium üyeliğinizi iptal ettikten sonra ücretsiz sürüme geri döneceksiniz. Bu durumda reklamlar duyacak, şarkıları istediğiniz sırayla çalamayacak ve bazı özelliklere erişim sınırlı olacaktır. Biz iptal edeceğiz. İptal ettikten sonra üç ay sonunda otomatik ödeme herhangi bir ücret talep etmeyecek. İptal işlemi için devam et diyoruz. Premium tüm avantajlara erişim kaybedeceksin. Evet, iptal et dedik. Üyeliğini iptal ettin. Üyeliğin üçüncü ayın on dördü tarihinde sona erecek. Premium iyileştirmemize yardımcı olmak amacıyla neden iptal ettiğinizi bize bildirmek için lütfen dakikanı ayır. Bu seçeneklerden birini seçtik. Gönder dedik. Veda etmek zor olsa da Premium'e yeniden katılmak çok kolay. Geri git diyoruz. Şimdi aktifliğimize bakalım. Planımıza geldiğimizde iptal işlemimiz gerçekleşti. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.